İlan listesinde müşterinize uygun olduğunu düşündüğünüz herhangi bir ilanı müşterinize, alıcınıza gönderebilirsiniz. İlan detayına girdiğinizde yukarıdaki gönder butonuna bastığınızda bu ilan kime ait olursa olsun müşterinize kendi isminizle, kendi markanızla ve iletişim bilginizle bir sunuma çevirip yollayabilirsiniz. Tabii ki öncesinde bu ilanın sahibinden, ilanı pazarlayan kişiden izin almak kaydıyla örneğin bu ilanı tamamen kendi markamla ve ismimle güncelleyip bir gönderim oluşturduğum zaman bu üç seçenekle müşterime, alıcıma gönderebilirim. Yeni bir müşteriye gönder dediğimde tamamen sıfırdan isim, soyisim ve telefon numarası girerek gönderebilirim. Kendi rehberime bağlanabilirim. Bu rehberden birini seçip gönderebilirim ya da Revy'de kayıtlı müşterilerden seçebilirim. Ben rehberden herhangi birini seçip göndermeyi tercih ediyorum. Bu müşteriyi kullan dediğimde de bu müşteriye göndermek için bir bağlantı oluşturuyor ve bu bağlantıyı da WhatsApp, S M S ya da bağlantı linkini kopyalayarak gönderebilirim. Bu ilan müşteriye gittiğinde müşterinin ekranında bu şekilde açılır ve tamamen kendi markamla, iletişim bilgilerimle, kurumsal bilgilerimle görünür. Müşteri bu ilanı her görüntülediğinde de bana görüntülemesiyle ilgili bilgi gelir. Hangi gün, hangi saat, kaç kere görüntülüyor, bunu takip etme şansım olur.